Hüseyin burada mı?
Evet, yukarıda. Kim geldi diyelim?
Mekanın sahibi geldi aslan. Selamünaleyküm. Lan Hüseyin kardeş. Cevabını alamadık da merak ettik başına bir iş mi geldi diye.
Şimdi Kenan kardeş, Kadir'e söyle. Biz ortağımla oturup istişare ettik. Ya o pek girmek istemiyor o işlere.
Lan! Kimmiş ulan senin ortağın?
Arkanda duruyor.
Aa. Eşref. Sen nereden çıktın ya?
Kenan, duyduğuma göre boyundan büyük işlere kalkışıyormuşsun. Bu arkadaşlar ne yapıyor? Kime silah doğrulttuklarının farkındalar mı?
Eşref. Bak bu işin sonu kötü biter ha.
Kötü bitecek zaten. Kadir'e söyle, Eşref Hüseyin'e ortak olmuş de.
Sizinle var ya sizinle. Sizinle öyle bir film çekeceğim ki. Öyle bir film çekeceğiz ki. Ama bu şekilde olmaz. Senin arkadaşlarınla don uyumun yok. Ha? Seni çekime alamayız ya. Ya siktir git, elendin. Çık, çık, git. Kendine düzgün bir don giy. Şu hale bak. Ulan Kadir'in işi size kaldıysa anam anam anam.
Ne oluyor lan burada?
Aa,
Oğlum! Bu ne hal lan?
Gel Kenan gel. Deneme çekimi yapıyoruz. Donuna güveniyorsan sana da yapalım.
Hepinizle görüşeceğiz beyler. Hele sen! Gürdal!
sen hala konuşuyor musun lan?
Bakalım Kadir Baba duyunca ne yapacaksın lan?
O anca benim iskelenin babası olur. Siktir git.
Görüşeceğiz Gürdal Efendi, görüşeceğiz.
Bunlar ne olacak?
Siktir gidin lan siz de. Çık.
Yine geleceğiz Gürdal.
Gel gel, gene gel. Beklerim. Ben bunu sana nasıl söyleyeceğim bilmiyorum. Sen her şeyin en iyisine layıksın Gonca. Ama ben evliliğin aşkı öldürmesinden çok korkuyorum be kızım. Vallahi çok korkuyorum. Cinayet bu. Ben ben bunu yapamam <laughs> Gonca. Ben bunu yapamam. Yemin ediyorum bunu yapamam Gonca.
Gürdal oğlum ne saçmalıyorsun lan? Karanlık indi, gece oldu, biz hala arabada bekliyoruz. Girsene içeri.
Ne diyorsun, yer mi?
Yok o yemez de sen suratını sağlam bir şamar yersin. Oğlum çık karşısına adam gibi tak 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 doğruları söyle. Adam ol biraz adam.
Hayırdır ya, adamlığımıza laf ettirmeyik ha. İmkanı var mı öyle bir şeyin ya? Çıkacağım karşısına. Ne gerekiyorsa lak lak söyleyeceğim, o kadar basit. Allah Allah.
Gürdal mı Müslüm mü? Hangisi işini görür?
Şaşırt beni. Sürpriz olsun.
Eyvallah.
Vallahi bu iş böyle gitmez Kadir Baba. Bu Eşref bütün yollarımızı tıkadı.
Açacağım ben. Sen merak etme. Tüm yollar bana çıkar bu şehirde.
Eyvallah.
Hah.
Hadi tam zamanı. İçeride yalnız olacaksınız.
Irmak Hanım, biz sizi severek seyrediyoruz. Ta Karadeniz'den arıyorum sizi. Bir yardım olun, bir bahane verin bize. Allah aşkına. Abinin kemerini mi çözürsün sen? Abinin kemerini mi çözürsün?
Çık dışarı. Çık dışarı. Hadi.
Senin ben babanın.
Hadi.
Tamam tamam. <clears throat> Siz gidin şimdi. O şimdi size de sarmasın duyunca, tamam mı?
İyi fikir.
İyi fikir mi? Gidiyor musun?
Gazan mübarek olsun.
Gidiyor musun? Müslüm gidiyor musunuz? Harbi mi? Allah'ım ben neler açıyorum başıma ya Rabbi. Kurban olduğum ilk defa dürüst olacağım. Ne olur bana yardım et ya Rabbi ya Resulallah. Tövbe estağfurullah. Of.
Buyurun.
Vallahi mı? Ee, kusura bakmayın ya, birden daldım. Gonca Hanım için geldim de kendisi içeride gelinlik provasında. Gürdal geldi der misin?
Tabii yardımcı olayım.
Oh.
Babanızın düşmanlarını s**.
Acele, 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 acele. Gel bakalım Gürdal Efendi, gel. Surprise. Oğlum acele. Bas.
Gürdal? Gürdal? Nereye kayboldun ya? Çıkarttın beni sokağa.
Hangi amına koduğum vurdu lan benim kafama? Ha?
Günaydın Gürdal. Kadir Baba tarafından kaçırıldın. Bilgine.
Ee, tanıyamadım lan birden sizi. Tabii karşımda don gömlektiniz ya. Şamarı yemişsiniz ama akıllanmamışsınız ha, öyle mi?
Eşref'e güvenip dayılanma lan artık. Kimse kurtaramaz seni bizim elimizden.
Kimsiniz lan siz ha?
Bu şehrin sahibi. Tat bizim Gürdal.
Şehrin bundan haberi var mı? Ha? İstanbul'un bundan haberi var mı Kenan? Siz nesiniz biliyor musun? At hırsızısınız oğlum siz. Gaspçısınız. Hileyle, hurdayla oturuyorsunuz o koltukta. Haberin olsun, tamam mı?
Kes lan! Gidince yüzün yetiyorsa Kadir'e söylersin bunları. Bakalım kaç parça olacak o sırada yüzün. Artık bizimsin Gürdal Efendi. Kaçarın yok, kabullensen iyi olur.
Hemşerim az çek şunu da.
İndirme lan silahı. Kıpırdarsa da vur ibneyi.
Sen bizim oralardasın değil mi?
Nereden anladın?
Uşağım. Doğrultun tabancanın emniyeti kapalı. Ateşlemez o.
Lan ne oluyor? Lan silah, silah düştü. Lan nerede bu? Oğlum durdur lan arabayı.
Lan bıraksana!
Allah'ım delireceğim. Bir adama sahip çıkamadınız amına koduklarım. Silah nerede?
Beyler yapacağınız işi sikeyim. Kalkın diğerlerine haber verin. Gürdal kaçmış. Yapacağınız işi sikeyim. Gürdal kaçmış. Kadir'e ne diyeceğim lan ben?
Ulan şu hale bak. Ulan beni kaçırıyorlar. Beni nasıl kaçırırsınız lan siz? Bunu her şeyi aldılar. Dımdızlak kaldık burada. Araba yok mu araba? Araba yok mu lan? Allah'ıma araba geliyor. Dur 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 dur. Oo, selamünaleyküm birader.
Deli misin sen kardeşim, ne yapıyorsun?
Yok kardeş niye deli olayım ya? Ben müşkül durumda olmasam önüne atlar mıyım senin Allah aşkına?
İn misin cin misin nesin anlamadım ki ben seni.
Yok in min cin değilim bak. Normal insanım ya. Ben de şuraya kadar at. Ha olmaz mı?
Yok, alamam seni arabaya.
Ya yapma gözünü seveyim ya. Tamam tamam alma arabaya. Bari bir telefonunu ver arkadaşlarımı arayayım beni buradan alsınlar ha.
İnsanı tedirgin ediyorsun. Biraz geri çekil.
Tamam çekildim kardeş çekil. Bir şey yok ya telefonu alacağım bir şey yok.
Al, kısa sürsün.
Ha tamam tamam sağ ol. Allah razı olsun. Kısa sürecek. Burası. Babanın şeytanını sikeyim.
Kenan abi, Gürdal'ı buldum. Tamam, sana getiriyorum.
Gidin bakın lan uyandı mı?
Hemen abi.
Uyanmadıysa da uyandır.
Tamamdır abi.
Otel mi amına koyayım burası?
Abi abi adam içeride yok.
Nasıl yok lan?
Lan Gürdal bu. Sizin ben yapacağınız işi sikeyim. Bir adama mı kayıt olamadı? Yakalamadan gelmeyin lan. Kadir hepimizi kurşuna dizer.
Ne diyeceğim ben şimdi buna ya?
Oy dolanayımsa. <laughs> Adamın elinden böyle kaçarım. Sinek gibi uçar, arı gibi kaçarım. Benim adım Gürdal Bozok. Beni kaçıracaklar. Adamın amına koyayım.
Hadi oğlum hadi hadi hızlı. Kesin lan şunun önünü. Haydi.
Ay amına koyayım ulan, nereden çıktınız lan siz? Sikeceğim.
Alın gelin lan şunu. Öldürmeyin lazım.
At silahını lan.
Lan Kenan! Lan benim adım Gürdal, Gürdal. Beni almak göt ister göt. Ölümü göze alacaksın, ölümü.
Teslim ol lan Gürdal. Kaçacak yerin yok.
Lan Kenan! Teke teke gel lan, teke teke. Adamların arkasına saklanma lan.
Teke tek diyor ya. Alın gelin lan şunu.
Hepinizinki çok güzel. Ama ben yine de kendi silahıma gitmek istiyorum. Gel lan gel. Oğlum teke tek gelin, teke tek adam olun. Babanın düşmanlarını sik.
Abi.
İmkanı var mı?
Sakin, sakin.
Ne oluyor içeride?
Gidin bakın bakayım lan ne oluyor içeride.
La oğlum Kenan. Bak bizimle oyun oynamaya falan kalkma.
Oyun falan yok Müslümcüğüm. Çocuk muyuz biz? Sakin.
Arkadaşlar ben size bir şey söyleyeyim mi?
Sikerim böyle işi.
Yalçın bize gel.
Mustafa sol! Beni atsa!
Lan ben size Eşref'i yedirir miyim lan? Yürü. Irmak, aferin kız, tabancayı bayağı geliştirmişsin ha. Kimle çalıştın?
Müslüm.
Kel olan mı?
Gürdal! Hadi abi oyalanma yürü.
Tu Allah senin belanı vermesin be.
Ben de çık çık ben de.
Kafasına sıkayım senin.
Müslüm, Müslüm iyi misin? İyi misin?
Yok bir şey yok yok yok. Bakayım sıyırmış sıyırmış yok bir şey.
Kız ne yaptın?
Yok tamam tamam sıyırdı sıyırdı.
Tamam ben de sıyrık dedim zaten.
Ulan iyi ki bir iyi silah kullanıyorsun dedim uşağım ya. Kalktın uşağı vurdun.
Senin yüzünden sana bakıyordum.
Git konuşma. Müslüm. Öleceksin mi? Ölmezsin değil mi ha? Kedi götünü görmüş yara sarmış. Aa, bir şey diyeceğim. Eşref'i ara Eşref'i. Biz kurtulduk bilsin malları vermesin. Ya da ver bana ver. Benim sesimi duymazsa inanmaz o.
Alo.
Eşref. Biz kurtulduk oğlum. Sakın verme Kadir'e malları tamam mı?
Tamam.
Bak bakayım bana.
Ha.
Gel bırak telefonu gel.
Aa. İyi miyim?
Hadi oğlum bitmedi bir daha.
Paraları paketlemek uzun sürdü abi. Anca toparlanabildik.
Haydi haydi hızlı haydi. Ne oluyor lan?
Kim lan bunlar?
Abi Ruslar galiba.
Oğlum iki yüz milyon dolar para var lan. Sakın bırakmayın ha. Kadir belamızı siker.
Davay davay.
Fatih değil.
Davay. Ama Kenan şimdi siktim. Hey, ne yapıyorsun Gürdal? Dur şunu ya. Oğlum profesör niye ismimi söylüyorsun ya? Hasta etme adamı Allah Allah. Benim Kenan'la küçük bir meselem var. Halledip geleceğim ya.
Şimdi sırası değil ya.
Daraldım lan.
Ya çocuk musunuz abi? Kapatın şunu, ne yapıyorsun?
Davay davay.
Muhattim değil.
Haydi haydi gidiyoruz haydi.
Kaçtı şerefsiz. <laughs> Так красиво девушка.